Bugün saç bakımı için bir kür yapacağız. Bunun için lazım olan malzemeler: 3 adet ceviz büyüklüğünde mor soğan, 5-6 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Ben lavanta tohumuyla yaptım bunu. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. 3 adet mor soğanımızı ve 5 adet sarımsağımızı blend edip bu şekilde bir hale getiriyoruz. Bunu blend ederken zeytinyağımızı ve Hindistan cevizimizi karıştırıyoruz içine. O şekilde blend ediyoruz. Daha sonra da kısık ateşte bir 4-5 dakika bu yapmış olduğumuz karışımı karıştırıp kavuruyoruz. Sonrasında kavurma işlemi bittikten sonra bir tül sayesinde bunu süzüyoruz. Tamamen o tülden geçiriyoruz. Daha sonra da saç diplerimize sürüp bir yarım saat 45 dakika bekleyip sonra durulama işlemi yapıyoruz. Ve saçımızdaki farklılığı görüyoruz. Bay bay.